Great point! Oh, what a point! On the brink, Mima Ito is saving some of her very best for that moment.
Merhabalar, bu videoda dünyaca ünlü masa tenisçi Mima İto'nun backhand kısa pütürle yaptığı ani ve sert vuruş tekniğini açıklayacağız. Bu teknik dünyanın en iyi yıldızlarına karşı kazanmasına yardımcı olan kilit tekniklerden biridir. Ve Mima İto'nun bu çok kısa vuruşlu backhand tekniği yüksek bir hıza ve güce sahiptir. Şimdi onun teknik prensiplerine göz atmadan önce dövüş sanatları efsanesi Bruce Lee'nin 1 inçlik yumruğunu görelim. Bu arada 1 inç yaklaşık 2,5 santime denk gelmektedir. 1 inçle vuruşun çok kısa mesafede yapıldığı ifade edilmektedir. Görüldüğü gibi Bruce Lee ivme kazanmadan tahtayı yumruklayıp kırmaktadır. Peki bunu nasıl yapıyor? Ağırlığını sağ bacağına verip sağ belinin dönüşünü çok hızlı bir şekilde yapmak için konsantre oluyor ve vuruşa karar verdiği anda bir sıkışma oluşturup ultra hızlı ve kısa hareketle maksimum güç uygulayarak tahtayı delerek kırıyor ve hemen elini geri çekiyor. Tüm bu hareketleri kas gruplarını aynı anda birleştirip hepsini son sürat olarak kullanıyor. Mima Ito da bu tekniği backhand vuruşunda kullanıyor.
Ağırlığını öndeki sağ ayağına veriyor. Ve sağ belini sıkıştırıyor. Topun sıçrayıp tepe noktasına ulaşmasını bekliyor. Alt kol ve bilek kaslarının gücünü kullanıp delme kuvveti oluşturup ultra hızlı ve kısa vuruş yapıp hızla geri çekiyor. Vuruşun asıl etkisi kısa, doğrudan yapılıp hızla geri çekmeyle oluşur. Ancak o zaman kısa pütürle backhand kısa vuruş tekniğinin gücünü maksimuma çıkarabiliriz. Mima İto topa tam raketinin üst ucundan vuruyor. Bu tekniğin tüm gücünün devreye girdiği yer burasıdır. Birçok oyuncu topa raketin ortasından vurmanın maksimum hassasiyet ve güç elde edeceğini düşünür. Ancak bu yanlıştır. Raketin ortası darbenin gücünü azaltır. Diğer önemli bir nokta, raket tutuşumuzda baş parmağımız raketin ucunu gösterecek şekilde yerleşmeli. Bu yerleşim kısa pütürle vuruşta daha büyük doğruluk ve istikrar sağlar. Şimdi gelelim Mima İto tekniğinin 3 sırrına. Dirseği aşağıda ve sabit olarak tut. Böylelikle vuruşunuz daha istikrarlı ve güçlü olur. Bu tekniği kullanırken dirseğini kaldırmamalısın ve ayrıca raket açını kapamamalısın. Çünkü kısa pütürle düz lastikte olduğu gibi spin üretemezsiniz. Evet, Mima İto'nun ikinci sırrına gelince, o her zaman bacaklarını kullanarak her an harekete hazırdır. Topu takip eder, her zaman topa vücudunun önünde vurur.
Oh. Even Wang with her defensive quality. Get that back. The angle that Ito found was so good again.
Bu tekniği kullanırken topa vücudunuzun yan tarafında vurmamalısınız. Böyle yaparsanız güçlü vuramazsınız. Geldik üçüncü sırrımıza. Raketinizi vücudunuzdan uzağa savurmayın. Bu tekniği kullandığınızda kollarınızı çok fazla sallamayın. Çünkü bu aynı zamanda tekniğin hızını ve gücünü azaltmaktadır. Raket adeta vücudunuza gömülsün. Top gelirken ön ayağınızı kullanmanız ve kalçalarınızı kullanarak ağırlığınızı kaydırmanız gerekir. Topa vururken vücudunuza gömülü elinizi vücudunuzla birlikte kullanmalısınız. Oyuncular sık sık hata yaparlar. Top gelirken önce ellerini kullanırlar. Bu vücudun doğal refleksinden kaynaklanır ama tekniği etkisizleştirir.